Amirim ben bir tuvalete gideyim.
Ne o Hulusi, geldiğinden beri devamlı tuvalete gidip geliyorsun. Senin prostatta bir sorun mu var yoksa? Bana bak. Eğer öyle bir şey varsa Mehmet Ali'ye telefon edeyim, sana bir doktor ayarlasın.
Yok amirim, iyiyim ben.
Korkma evladım. Eskisi gibi değil prostat muayenesi. Değişmiş şimdi. Çok daha kolay oluyor. Arayayım mı?
Yok amirim, ben günde 2,5 litre su içmeye başladım da ondan herhalde sık gidiyorum. Sağlık için çok faydalıymış diyorlar.
Evet evet. Su içmek sağlığa faydalı. Doğru.
Buyurun devam edebiliriz kızım.
Tamam, devam edelim anneciğim.
Etmeyelim.
Devam ediyoruz Mehmet Ali'ciğim.
Peki.
Selam.
Ay merhaba.
Ne haber?
İyi, iyi, iyi. Çok iyi. Senden ne haber? Babanla konuştun mu?
Yok yani bu akşam konuşacağım.
Bak, korktuğun gibi tepki vermeyecek, merak etme. Erteleme artık bunu söylemeyi sen de.
Yani Aydan, babam burada çalıştığım için çok mutlu. Yani nasıl konuşacağım bilmiyorum. Taşınma, iş güç Emre derken kafam çorba oldu.
Ay ne çorbası? Abartıyorsun.
Abartmıyorum Aydan. Hayatım bir anda alt üst oldu ya.
Ne demiş Şems? Hayatının alt üst olmasından korkma. Belki altı üstünden daha iyidir.
Umarım öyledir.
Yağmurcuğum, Emre ile alakalı kafandaki şüpheleri rahatlatacak harika bir fikrim var. Eğer bunu uygularsan Emre ile ilgili hiçbir huzursuzluğun kalmayacak.
Nedir?
Emre'nin sosyal medya hesaplarının şifrelerini isteyeceksin.
Evet.
Evet. Ayfer Hanım beklenen an geldi.
Ay çok heyecanlandım.
Demek seni heyecanlandırıyorum.
Ay Rıfkı, vallahi sürpriz deyince ben dayanamıyorum. Hadi hemen gidelim.
Oo, siz içerideki ortamı görünce küçük dilinizi yutacaksınız hanımefendi.
Ay.
Ayrılacaksın.
Bıraksana ya.
Ayrıl.
Bırak.
Tamam. Bence çok uzadı bu konu. Yarın arkadaşlar yarışsın. Sonra biz yarışırız. Olur mu?
Olmaz. Hürrem'e yarın kürsüdeyim dedim.
Bizi ilgilendirmez.
Ne demek ilgilendirmez?
Arkadaşım, hayat memat meselesi var. Ortaya atılmış bir söz var. İnat etmeyin ya.
Asıl siz inat etmeyin.
Eh, yeter be. Benden günah gitti. Madem siz sesinizi kısmıyorsunuz, o zaman biz de gözünüzü patlatırız.
Aylin öğretmen geliyor.
Ne? Aylin öğretmen mi? Alalım arkadaşları odaya.
Bıraksana ya.
Yürü dedim sana. Bırak. Yürü. Yürü dedim sana. Gir içeri. Gir, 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 geç.
Hadi gidelim o zaman, çok meraklandım.
Buyurun bayanlar önden lütfen.
Ay. Aa, ay dur, telefonumu unuttum Rıfkı.
Tabii telefonu unutmayalım, sürpriz bölünmesin. O güzel anı fotoğraflarız belki, bir şeyler olur değil mi?
Bu odanın hali ne böyle arkadaşlar?
Ya boş ver şimdi odayı Berkecan.
Gül sever misin arkadaşım?
Sevmem.
Madem öyle, gülü solana seni anlayana dek döveceğim.
Yine bana kaldı ihale, bir aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat bulunmuyor. Yine bana kaldı ihale, bir aile babası olmak zor. Ana gibi yar olmaz evet ama sonra sonra Bağdat bulunmuyor.
Ay şuna bak, 2 saniye başından ayrıldım, 50 tane mesaj gelmiş.
Boş verin efendim, takılmayın mesajlara. Birazdan mesajların en güzeli kalbinize gelecek.
Durun, durun.
Hop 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 hop, durun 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 durun, ayrıl. Mertcan, Berkecan durun. Onlar sadece benden emir alırlar. Sakin, sakin.
Tamam vazgeçtik, siz yarışacaksınız.
Ha şöyle. Bak ne güzel anlaştık değil mi?
Sonunda su yolunu buldu.
Tamam da biz yarın ne tartışacağız?
Yarınki konu başlığı sorunlar iletişimle mi yoksa şiddetle mi kolay çözülür? Biz şiddetle çözümü savunacaktık.
Aa, tam bizlik konuymuş, süper. Sayenizde yarınki maça da hazırlanmış olduk. İdman yaptık.
Tatam!
Rıfkı?
Evet hocam, beğenmediniz mi yoksa? <laughs>
Rıfkı!
Ne oluyor ya burada?
Amca açıklayabilirim.
Amca yok.
O zaman o hocam açıklayabilirim.
Ne yaptınız diyorum size?
Spor salonunda ders vardı. Biz de senin odanda top oynayalım dedik. Değil mi arkadaşlar?
Yani. Tabii tabii.
Evet, çık dışarı. Çık dışarı. Çık, çık, çık.
Hayır, çıkmayın. Sen çıkın. Siz üçünüz kalın.
Hocam. Hocam. Biz neden kalıyoruz acaba?
Onu sen daha iyi bilirsin Oğulcan.